Hoş gelmişsiniz. Bilmem ki bugün tek gelmemişsiniz. Mahnum Emre çok yakıştı. Her zaman olduğu gibi çok ürünler yanaşır. Yeni mahnılarımdan biri de bugün e, sizler için ifa edelim. E, maşallah öyle diye de bugün yeni mahnılarla gelmişik. Ben tek e, şey gelmemişim. İnşallah birazdan e, nöbeti güzel konak evet, gelecek. Ben sevgi diyeceğim. Hanım. Ben sevgi Ben mikrofonu... Eda eleşmemişti ama biraz... Bence... Pekak abi siz eleşin, siz eleşin. Hoş gelmişsiniz. Aslında... Ben için de rahmetler günü çünkü... E, Samira hanım defalarla benim programımda olup... Biz hem de hayatta çok yakınık. Düşünceye göre, egdiye göre, sanat sevgisine göre de üst süsle düşüyor. Ama siz benim programımda ilk defasız. Bence suyumuza da ilk defa da gelirsiniz. E, günü bakanda çıkış elemişim. He elemişsin. Evet. Ama Kamran senin ne yapardı ilk defa siz. Ben. Ve Hanım, e, adeten, mikrofonla danışın Zeynep Hanım'ıza. Adeten duet olur Alim Kasımoğlu'na. Biz bunu öğreşmişik. Evet, Sanırım. Alkış gelsin Alim Kasımoğlu'na. <laughs> Azerbaycan'ın fəxri, təqarəti. Hayran xanımla bir çox duetlərini işitmişik. Bədaiyyətən evet. improvizləri işitmişik. E, Amma Samir ilə duet evet, kimin ağlına gəldi? Mahnı haradan ortalara Erse'ye geldi ve kim düşündü bu duyeti? bu teklif Samira Samre Hanım'la geldi bana. Ümmetle benim Samre Hanım'la böyle yani şahsi tanıştığım yoktu. Samira Samre Hanım ilk defa tanıştığımız bu mahnıyla bağlı oldu. E, dini mahnı olduğu için daha çok sevindim ki bu böyle bir mahnıdır ve böyle bir hanımla teklifti. Ona göre düşünmeden kabul ettim. Ve çok çok da sevindim ki bu duyetimiz güzel alındı. Bence biz evvel duyeti dinleyelim, sonra sohbetimiz devam edelim. Gelin bir dostlar. Sizi bir yaran sağlamayacak. Ergane kasım var. Ve Samira'nın dueti ilk defa güne bakan da ve bence bu duet bu anda bütün tamaşaçıların rekabetini kazanacak ama herhalde dinleyelim. Ergane Kasım var. ve Samira. <laughs>

Sevgimiz En büyük düşman Bize öz nefsimiz İmkan yok Sen katver Bir kere hoş sözler Sabriyle nikafatın.

Sabira Ferganem. Teşekkür ediyoruz size. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Bak, sanki tamaşaçılar bu haygırtını çoktan da Teşekkürler. <laughs> sanki tamaşaçılarımız bu haygırtını aslında bu tendensiyi aladı.